Benim çocukluğumda soframıza kuşlar konar, rüyalarımıza melekler uğrardı. Kapımızdan yoğurtçu, bahçemizden ishak kuşu, kalbimizden yeni çıkan şarkılar geçerdi. Kışın bir sobamız olurdu. Sobanın yanında kedimiz, kedinin önünde yün yumağı. Bir hayat bilgisi fotoğrafı gibiydi. Yerli malı kullanan, yurdunun üç tarafı denizlerle çevrili, kuru incir, üzüm, fındık, tütün, çay, narenciye, kavun, karpuz yetiştiren Kuru üzüm, inciri satan, karşılığında çamaşır makinesi, radyo ve otomobil alan bir toprağın fertleri. Biraz yoksul, biraz mütevekkil, biraz mahcup, biraz kırılgan, biraz naif ama hep mutlu. Özlerdik memleketteki halamızı İnce doğranmış bir dilim pastırmayı, yurttan sesler korosunu, akşam komşuluklarını, radyo tiyatrolarını, sabah ezanını, kalaycıyı, bozacıyı, Münir Nurettin şarkılarını, Orhan Boran yarışmalarını, kandil gecelerini, duvarlarımızın sarmaşıklarını, bakkalımızın utana sıkıla veresi hatırlatmalarını, okul önü kozelvalarını akşam oturmalarını ve hayatı. Top oynardık, ip atlar, kedi kovalar, taşlarla birbirimizin başını yarar. Mahalle savaşları çıkarır. Gece olunca da tutar babalarımızın elinden yazlık sinemaya gider. Sadri Alışık, Vahiy Öz, Belgin Doruk, Cüneyt Arkın seyreder. Olimpos gazozlar içer, güler, eğlenir, bağırır, çağırır. Dönerken yıldızları sayardık. Sıkı çocuklardık. Hepimizin birer yıldızı vardı. Onlara isim takardık. Onlar da bize isim takardı. Pus ve dumandan önce bu şehrin göceleri, göz kırpan ve isimler takılan yıldızları vardı. Benim yıldızıma Mehlika adını vermiştik. Biz kimseden yana değildik. Kimsenin de kendinden yana olmasını istediği birileri olmazdı. Bir değirmendik öğütülen, öğütülürken türküler söyleyen, buğday başaklarına benziyordu. Ben çorbalardan tarhanayı, yemeklerden kuru fasulyeyi belki bunun için çok sevdim. Yollar bozuk, musluklar bozuk, ziller bozuk, paralar bozuk. Ama adamlar sağlamdı. Bu şehrin yıldızları vardı. Saçlarına kurdelalar takılan, çivitle yıkanmış beyaz çoraplarına leke bulaşmasın diye su birikintilerinden sakınan, gözleri önlerinde, yürekleri ve beslenme çantaları ellerinde küçük çocukları vardı bu şehrin. Bu şehrin yıldızları vardı. Ben Fenerbahçe'yi amcam vefayı tutardı. Konya tahıl ambarı, Mersin muz cennetiydi. Taksim'den Fatih'e troleybus kalkar, Şişhane'de mutlak raydan çıkardı. Vallahi hayat zor ve fakat çok matraktı. Başımız ağrırdı, komşumuz vardı. Gönlümüz daralırdı, komşumuz vardı. Çorbamızı, umutlarımızı, memleket kadar kalbimizi paylaştığımız komşularımız vardı. Müzik Geceleri bekçimiz, gündüzleri sütçümüz. Bizim kadar zayıf da olsa, nohuta, makarnaya alışmış da olsa, Sarman adında bir kedimiz. Ceplerimizde kırık misketlerimiz, çamur bulaşığı ellerimiz ve gülümseyen bir yüzümüz, göstermekten utanmayacağımız bir içimiz, bir araya gelerek çektirebileceğimiz bir aile fotoğrafımız vardı. Bir sabah, bütün iyi şeylerin Ayvansaray iskelesinden hayal ülkesine doğru demir alan bir şirketi hayriye vapuru gibi aramızdan ayrıldığını gördük. Sonra Ayvan Sarayın sularının çekildiğini yazdı gazeteler. Süheyla Hanım'ın, Raci Bey'in, Melahat Mehveş Abla'nın, Niko'nun, Ercüment Efendi'nin çekildiğini ise yazmadılar nedense. Ama onlar yok, yoklar. Ne Olimpos gazozu kaldı geriye, ne Sadri alışık. Kalan bir tortuydu belki, Belki kırık bir rüya denizi, belki suya düşürdüğümüz suretimizin cep aynamıza müktedan bir yansımasıydı her şey. Hadi hepsi yalandı. Hadi hepsi hayaldi. Hadi hepsini ben uydurmuştum. Ama rüyalarımızın melekleri ve sofralarımızın daim konukları kuşlar, ya onlar? Onlar size de görünmedi mi? Sizin de sofranıza konup rüyalarınıza uğramadılar mı? Onlar da mı yalandı?